Kanalıma hoş geldiniz. Yarım saattir şu yeri kazıyorum. Videoyu daha yeni açtım. Zıplayamıyorum bile çünkü iki katlı. Arkadaşlar şimdi bugün arkadaşımı trolleyeceğim. Bir dakika şuradan hemen geçelim. Şurada bakın. Güzel bir geçit. Çit var. Yaprakları koyuyor. Burada yüzüyor. Böyle detaylar yaptım. Bakın burada evim var. Burada işte havuz atla falan diyeceğim. Burada yüzerken burada gizli bir geçit var. Bul diyeceğim. Lan böyle çok belli olmuş ya. Dur. Boğuluyorum. Yaratıcı moddayım sandım ya. Tamam, hemen devam edelim. Çünkü en son Buğlem yüklüyordu. Artık yükleyebilirim. Ya, en sonunda bir gün yükler. Ben de troll yaparım. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu yaptığım trollü benden gayet iyi bir şekilde öcünü alacak. Umarım videodayken alır. Videoda değilken alırsa yani bu macerayı pek güzel yaşamayız. Acıkmışım da bifteğim de yok. Yarım saattir neredeyse taş kazıyorum. Ay kafam kaşındı bakın. Canım çıktı buraya yapana kadar. Hatta tam tamına. Ben bunu saat 5'te yaptım. 5 dedim, 15'te başladım. 2 saat geçmiş üzerinden.
Fazla kazdım. Hızlı hızlı ilerliyorum. Haydi bakalım. Açlıktan canım da dolmuyor. Işık bulamıyorum. Tam arkaya geldim galiba. Evet. Şu an açacağım. <clears throat> Bir sürü de kömür. Aa! Ne kömürmüş be arkadaş. Fazla. Bir de belki işimize yarar. Kömürleri de toplayalım. O demir çıktı güzel. Hı. Kömür de bitmiyor. Yani gayet fazla topladık kömürleri. Hı. Oyunun sesi gitti. Demek ki bir beni Evet, arkadaşım buradan aramış. Kanka yüklendi mi Minecraft?
Mm-mm.
Niye?
Yüklenmiyor. <laughs>
Niye?
Kanka ben deniyorum zaten.
Kanka şey yeni tabletin vardı. Doğum gününde açacaktın, onu eklersin.
He?
Hani yeni bir tabletin var ya senin.
Hı hı.
Doğum gününde açacaktın.
Hı hı.
Senin doğum günün ne zaman?
2 Şubat.
E, geçmiş senin doğum günün, sen açmadın mı hala o tableti.
Pardon pardon, 3 Şubat 3.
Tam almadın mı o tableti aç.
Aa, kanka tablet duruyor ama ne diyecektim? Hı.
Hı.
Hani ben doğum günü yapmıştım ya.
Ha.
Ha. O zaman değildi işte.
Hmm. Hala açamaz mı?
Diğer doğum. Diğer doğum.
Kanka ya.
Kanka ve iPad.
Kanka bir şey diyeceğim. Senin depolama alanın büyük ihtimalle ya videolarda. Kanka senin depolama alanın neden dolu?
Neden?
Çünkü senin 100.000 tane fotoğrafın var. Bunlardan da kaynaklanıyor bu.
Ne olur?
Ne alaka diyebilirsin burada ama bu da senin depolamanı dolduruyor.
Yani.
O yüzden birkaç fotoğrafını sil bari. Arkadaşlar Aziz'e
Kanka onları alana kadar benim canım çıktı.
o kadar çok alma kanka. Yani o da depolamanı dolduruyor. Hatta en çok videolar filan.
Arkadaşlar bu
Kanka videolar önemli.
100 tane fotoğraf, hatta 1000 tane, abartmıyorum, 2000 tane de olmuş olabilir. Lan galerisine bir girdim Azize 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 Azize. Azize'den başka bir bok yok.
Var.
Hay dilimi ya.
Hmm. Kanka ne videosu çekiyorsun?
Minecraft videosu şu an. Yarım saattir kanka maden kasıyorum.
<laughs> Ben Roblox'tan Minecraft'a gireceğim.
Kanka var ya, bir şey diyeyim mi?
Ne?
Öyle bir derinlik açtım ki şu an.
Hmm.
İstersen ekran görüntünü açayım göstereyim.
Kanka sonra kapatmıyorsun, öyle kalıyor ekran.
Yok bekle bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum ekran görüntüsünü. Kanka şuna bak.
Kanka.